Bir ayağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar geçenki videoda geçemediğimiz yere bu sefer geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, burada da Kar Vadisi gelmiş. Yarın da Kaplumbağa Köyü gelecekmiş. Bakalım Kar Vadisi'ne geçebilecek miyiz? Buradasın. Tamam, ben neredeyim? Oo, o da orada, ben buradan oraya gideceğim. Çok uzun sürecek. Mavi tutunduk, çok güzel. Zıplayamayalım. Zıplamayalım. Bunu da kaybettik arkadaşlar. Şöyle teker teker gidelim. Tamamdır. Hayır ya. Arkadaşlar bir tane gitti arkadaşlar. Evet, şimdi diğer V R gözlüğümüzü yapacağız arkadaşlar. Aa, düşeceğiz. Düştük ya. Neyse. Evet şimdi arkadaşlar şuradan oraya gideceğiz. Şöyle zıpla. Hop. Tamamdır. Hayır, yapamadık. Olamayız. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir daha deneyeceğiz. Bir camın, canımız kaldı. Tamamdır. Zıpladık buraya kadar. Bundan sonra sonra ölüyoruz ki arkadaşlar. Bunu geçmemiz lazım. Geçemezsek çok kötü olur. Tamamdır. Buraya geçtik. Tamam. Aa. Tamamdır. Ah, yeniden doğma noktası aldım en azından arkadaşlar. Neden? Yeniden doğduğumuzda burada doğacağız. Ben ne yapayım? Arkadaşlar nasıl oraya dokundum ki? Hayır, ben havalı. Aa, oyunun hilesini buldum. Şöyle hadi. Tamamdır, çok güzel arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? O sıkıntı. Ah be, tutunamadık arkadaşlar. Şuradaki canı alabilir miyiz? Zaten iki tane can alamıyoruz.
Evet arkadaşlar düştük ya, bir dakika ben buraya geçeceğim. Ben buraya bir göreyim. Bakayım ki geçeyim. Belki bir gün gelir diye diyeceğim de. Evet arkadaşlar. Hani biz kar diyarına gitmiştik ya. Kar diyarında meğersem bir tane kaçırmıştık. Ne olabilir? Ne olabilir? İki tane sticker. Bir tanesi evlerin kare üçgen çatısı oluyor ya orada. Bir de bir tane hazine yerinde arkadaşlar. O da çölde vardı. Tam da şuradaydı. Bir dakika. Bakın, kayarak gidiyorum, kayarak. Böyle birazcık da hızlanalım. Tamamdır. Şimdi sizleri bir öldürelim. Şöyle. Arkadaşlar bunu A B yani göbek vuruşu yaptığımızda burada sticker oluyormuş. Şöyle bir yapalım. Aa. Bir tane bulduk. Gizli çıkartmaya bulundu. Çok güzel. Bazıları da burada işte arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ya. Bu evlerin hepsine bakıp gelmeliyiz arkadaşlar. Bu evlerin hepsine bakmalıyız. Şöyle. Hop. Bayağı tamamdır. Buradan zıpladık. Çok güzel. Durma. Durdu ya. Şimdi başka. Şurada vardı. Çok güzel o şeyi atlatarak geçtik. Tamamdır, burada da arkadaşlar. Şimdi buraya geçmeye çalışacağız. Burada üç tane var bak. E ne yapan, niye üç tane kurmuş ki? Adam burada normal normal yürüyor. Ben niye yürüyemiyorum? Evet, burada yok. Nerede ki bu? Şöyle zıpla, zıpla. Çok güzel. Şöyle bir bakalım. Şuraya geçelim. Hoppala. Hop. Neyse. Ya ben nerede var ki bu efsane? Ya bu. Şöyle geçelim. Şuradan da hop.
Var. Bunu buraya da. Hayır anlamadım. Burada mı yoksa? Öğretmenim, abi yoksa. Burada değil. Çünkü buradaysa. Burada adam yok yani arkadaşlar. Yok. Nerede o zaman bu? Ya buraya demek ya. Nerede ki şimdi bu? Buraya da bir bakalım. Üst kata da bakalım. Kat yani. Yere de bakalım. Hop hop buraya. Hop hop. Hop. Hop hop. Çok güzel, buraya da kıramıyorum. Burada. Ne haber? Aha geldik. Öyle darbem var. Tamam. Sen bana vurmadan ben sana vurayım. Hmm. Güzel para. Ya bunun arkadaşlar. Bütün evin arkasına bakacağız. Gel geliyorlar. Geliyorlar geliyor. Kaç kaç. Şimdi bir de buradakilere bakacağız. Buradaki ne? Tamamdır. Şuradan da çıktık. Buradan da çıkalım. Arkadan gel. Gel gel gel. Burada sandık açmıştık. Ve bu gizli çıkartmayı bul. Yani bulabiliriz şu ana kadar. Orada ne var? Oha, orada arkadaşlar baktığım yerde fırlatma tahtası var. Koca evde olan fırlatma şeyi var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve yorum açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.